Selam sevgili takipçilerim, sevgili abonelerim. Bugün ne yaptım biliyor musunuz arkadaşlarım? Bunların toprak değişimini yaptım. Bunun toprak değişimini yaptım. İsmini bilmiyorum. Bu pembe melek kanadımda bir türlü gelişmedi. Böyle yaşıyor. Sonra ben bunu toprağından çıkardım. yirmi yirmi beş gündür falan e, şeyde tuttum. Saksıda, pardon saksıda demişim, suyun içinde. Bugün de tekrar onu yeni saksıya, yeni toprakla ekim yaptım. Ona da şöyle güzel bir saksı yaptım. Yani bir nevi jest yaptım. İnşallah o da güzel sevinecek, gelişecek. O da beni mutlu edecek. Takipte kalın. YouTube'a abone olun. Instagram'a takipçi olun. Teşekkürler.